Kişi lan oha hata o neyse dur. Dı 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 dı. Merhaba arkadaşlar dur. Merhaba arkadaşlar. Oha ağzım o kadar kötü mü gözüküyormuş? Neyse arkadaşlar bugün size şu şey yapacağız. İşte herhalde arkadaşlar bizi işaretledim arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft birer bir ay bir ay oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey merak ettim. Şu an yaz tatili olduk ya arkadaşlar. Ha işte bize üç ay tatiliz. Yani ben yaz tatilinde iki ay geçtiğinde o zaman yaz tatilinde iki tane Minecraft beş oluyor. O zaman bunun çok saçma. Onun için bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Onun için dediğimiz kan. <laughs> Neyse arkadaşlar, şeyler arkadaşlar biz şu an arkadaşlar. Ve yemek yiyerek yapıyoruz. Dur yiyeyim de açlığım da olsun. Açlığım azalmıştı. Tamam arkadaşlar, şimdi ben hemen ekranı düzelteyim, devam edeceğim. Gidelim biz şöyle arkadaşlar. Şimdi buradan en son gidiyorduk. Biz yürümüştük yürümüştük. Bir şey bulmaya çalışmıştık ama bulamamıştık. Orada çam ağacı var ama ne güzel. Onun için geri gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar önceki videoda ben sanki tekrara mı dönmüştüm lan? <laughs> Allah Allah, ne oluyor lan? Aa domuzcuk, sen şimdi bunu mu istiyorsun ama e, yo eğer yok. Eğer olsa seni eğerleyip seni bir şeyler yapardım. Seni kullanırdım. Ben kullanırım. Uuu. Neyse orada ne var? Karlı karlı bir yerler var. Başlayacağım karına. Of çamı sevmiyor mu? Var ni? Yalnız şurası çok kötü he. Uy. Şuradan mı gitsem? Yok lan şuraya gitmedim ben hiç, oraya gideyim. Ya git peşimden. Ha doğru, elini havuç tutacağım. Tamam lan. Peşimi bırakacak mı bakayım? Gel lan. Peşimi bırakacağım bakayım. Oha iki tane. Yok artık. Hani arkamdan bir sürü atarsınız. Aa yeniden geldi. Oğlum ne istiyorsunuz avucumdan? Tabii seviyorsunuz tam biliyorum. Yemek istiyorsunuz da. Gidin başka yerlerde bulayım. Topraklarda falan. Kuşlar size yapar. Kuşlar çünkü tohumu getiriyor. Oğlum ne? Neyse. Siz benim yardımcısınız tamam mı? Evet sen en üstteki. Sen onların abileri olacaksın. Sen hatta en büyükleri olduğu için abileri gibi gözüküyorsun. Ben göz kapatmam bir şey yapalım desem yapmayacağım. Çünkü sen bir şuraya bir de şuraya bakıyorsun. Olmaz öyle. Onun için üçünüz de bana öyle bakacaksınız. Gidelim o zaman. Domuz götürüyorum ya. Vallahi haram şeyler. Size en son diyeceğim dermişim ben. Haramcı değilim. Oo, burası ne öyle? Uy yol var. Yalnız hakikaten ha. Bakayım şöyle. Oradan geçsem mi lan? Yok geçmeyeyim. Madene ineceğim desem. Yok inmeyeyim lan. Şimdi kötü bir şey olur. Yine orada öleceğim. Ama lav var he. Demir lazım da. Oha. Altta demir var lan. Bir domuz düşmüş ölmüş. Domuzlar. Herhalde burada yolumuzun sonuna geleceğiz. Ama siz pes etmek bilmiyorsunuz değil mi? Onun için buradan kırarak gideceğim. Oğlum ya. Diğer taraftan gideyim boşver. Gelin kestirmeden gideceğiz. Bir arkadaşınız da vefat etti. Hadi düşmeyin. Bunlar yarım akıllı değil lan. O diğeri yarım akıllı. Abiniz hangisiydi lan? Aslında var ya. Ee, bir onlara bir şey yapmam lazım. Abisi olan işaretlemem lazım. İnek de havuç istemez ya.
Domuzlar niye siz bu kadar aç gözlüsünüz? Bu arada kadar ben en son almıştım. Neler var? Bende bunlar var, bunlar var. Hiç kıyafetim yok. Bir dakika lan, var. Var. Var mı? Yok, yokmuş. Pardon, ekmeği bir an bot sandım lan. Koş koş koş. Bot bot. Bildiğimiz bot değil arkadaşlar. Şu ayakları giyinen bot. Gelirsiniz, gelirsiniz gelin. Vallahi peşimi bırakırsınız. Bana arkadaş, abiniz hanginiz bilmiyorum. Abiniz size yardım eder. Abiniz size yardım eder. Anladınız mı domuzcuğum benim, benim güzel. İkiniz kaldınız. Merak etmeyin. Arkada yeni bir arkadaş daha buluruz. Kim bilir karşımıza çıkarsa. Bakın size yardım ediyorum. Vallahi dua edin. Hep peşimden gidiyorsunuz. Hakikaten havuç iste yemek için istediğin elinizden geleni yapıyorsunuz. Diğer arkadaş kalıyor herhalde. <laughs> Hayır, evet. İşte bu sizin dersiniz olacak. Akıllanacaksınız. O yandan nasıl gideceksin bilmiyorum. Şu ağaca çıkıp tırmanabilirsin. Başlayacağım lan. Sizin, size şimdi sahiplenme zamanım değil. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şöyle hop. Olmadı, düştüm. Heh. Oha geldi mi? Oha. Diğeri gitti. Bunu hak ettin. Al bakalım. Aferin, sen benim domuzum olacaksın. Akıllı domuz. Düşersen vallahi sıkıntı değil. Düşme, tamam mı? Düşmeyeceksin. Kesin düşmeyeceksin. Gel bakayım buraya. Kalpli. Bak beni sevdi. Ha. Bence beni sevdiğin için beni takip ediyorsun. Bıra- Şimdi havucu elimde bıraksam göremez değil mi? Bak. Bak. Hı, tamam tamam. Gel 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 gel. Tamam tamam, vazgeçtim. Beni sevmiyorsun. Ama merak etme. Ben bir gün seni seveceğim. Dur lan, gitme, dur dur. Domuz gitme. Domuz sakın gitme. Şurada şunu. Dur dur. Gel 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 gel. Gitme. Lan nereye gittin? Domuzcuk hayır. Heh, buradasın. Gel bakayım buraya. Gelebilirsen gel. Ben sana gel gelirsin derim. Domuzcum gelmeyecek misin? Senin ismini şey koymam lazım. <laughs> Paytak. Evet, Esrarengiz kasabadaki Paytak. Evet, Paytak vardı. Dur, dur. Gel buraya Paytak. Paytak koş. Paytak. Sana yardım edeceğim Paytak. Paytak koş. Paytak. Paytak sana sana artık Paytak diyeceğim. Paytak. Şuraya gel. Paytak dur dur dur. Paytak. Paytak gel gel. Gel gel. Aferin paytağıma Paytak. Şimdi sana öğreteceğim. Buraya gidebilirsin değil mi? Dur lan, ben gidemiyorum. Paytak. Paytak paytak paytak. Gel bakayım, buraya gelebilirsin değil mi? Paytak geliyor mu? Paytak. Paytak buraya gelemeyi başaramadı. Benim yanımda boş beleş bir şey var mı lan? Yanımda bu beleş bir şey yok. Taş kıracağız o zaman. Dur dur. Paytak gitme. Paytak dur, tamam tamam tamam, gel gel. Gel Paytak. Gel buraya, lezzetli bir havuç istemez misin yam yam. Paytak ama böyle yaparsan havucu hak etmezsin. Birazcık öğrenmen lazım. Paytak. Ana elimle kırsam olur da olmuyor. İlla yemek yemem lazım yani, yiyorum. Paytak geliyorsun değil mi? Aferin. Olma, sen erkeksin. Bence erkek gibi erkeksin gibi bakıyorsun bana. Yalnız şu geçitin üzerinden mi geçsek Paytak? Sence ne yapsak Paytak? Paytak. Paytak konuşmayı bilmiyor doğru. <laughs> Diye konuşsam. <laughs> Neyse.
Şuradan gidelim değil mi Paytak? Aferin benim oğluma ya. Vallahi yerim ben seni. Oradan gitsem de sen boşuna gideceğim lan. Orada yine karlar var. Değil mi Paytak? Aa, Paytak da öyle diyor. Kafa sallasana. Kafa salla bak. Hop. Hop. Bak kafa salla. Bak kafa sallayacak. Hop. Bak gördünüz mü? Kafa salladı, gördünüz mü? Evet yapacağım. Aferin Paytak. Aa Paytak ilk sözünü söyledin. Evet yapacağım dedin. Evet evet. Geliyorum ben şimdi yemeğe gidiyorum. Tamam Paytakçım. Gidelim Paytakçım. Sen de o sen eyvah yeni arkadaş geldi. Aha, bak döndü bir de. Paytak bak yeni arkadaş geldi. Bu arada e, unuttum lan. E, canı gittiğinde domuzların sonra onu havuç yedirdiğimizde geri canı doluyor muydu? Paytak yeni arkadaşın geldi. Eğer o da hiç peşimizi bırakmazsa artık onda isim koyacağım. Daha ben koymayacağım. Ya sonra da Tombili diyeceğim. Anladın mı Tombili? Hayır lan buradan gitmeyelim. Ee, ne yapsak? Paytak geri geri gidiyoruz. Paytak geri gidiyoruz. Paytak ve diğeri Tom, Tombili. Durun gitmeyin. Dur şunu kırayım. Paytak gel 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 gel. Gel Paytak'ım benim. Gel gel gel. Sizi zor yollardan götürmeyeceğim. Tabii güzel ve yarım akıllı bir şey yapmadan gidersiniz. Aferin. Yalnız abiniz öldü mü anlayamadım. Abiniz geride kaldı. Zaten bir tanesi geride kaldı. İsmini unuttum. Diğer onlar da gelseydi onlara isim koyacaktım. Paytak hangisiydi lan? Paytak bu. Tamam Paytak bu. Paytak sensin tamam mı? Ee, ne yapsaksın Paytak? Paytak e, keşke şey olsa ya, ip olsa. İple bağladığım şey Paytak olurdu da. He yok, yarım akıllı, ben de yarım akıllıyım. Paytak hangisi desem? Ya oğlum boş ver ya. En çok bana bakan Paytak. Bak şu an sen Paytaksın. Gel buraya. İttirme Paytak. Aa niye arkada ittiriyorsun? Tombili. Tombili ittirme. Aferin, devam edin. Devam edin. Devam edin. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Paytak'la ve Tombili ile birlikte. Paytak Tombili ile devam ediyoruz. Aferin izciler. Spadur. Çünkü güneş batıyor ve güneşin batışını izleyeceğiz. Onun için sizi serbest bırakıyorum. Hadi. Hayır öyle yapma. Oha baksanıza. Dur dur. Havuç var. Lan Paytak. Heh tamam. Hop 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 hop. Lan bakmıyorlar. Bu şakaya kanmadığınız için bravo. Size havuçla besleyeceğim. Havuç biterse olmak gidin. Havuç biterse ne yapacağım ya? Size de yazık oluyor. Al ye. Ya kim yedi lan? Paytak sen değilsin. Paytak sensin. Ye bakalım aferin ikiniz de. Aa bir dakika ne yaptım ben? Bebek doğurdum. Ana! Neredeniz lan? Lan nereye gittiniz? Bebeğinizi benimle satmayın. Lan seni ya. Ya ne yaptım ben ya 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 ya. Lan yanlışlıkla bebek doğurdum lan. Bebeğe mi bakacağım ben? Durun gitme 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 lütfen gitme gitme. Durun durun. Keşke elimde havuçla dursaydım be. Unuttum. Durun durun. Gitmeyin. Dur ben şunu kırayım.
Anacığım bebek doğurdu be. Gelin lan buraya. Tamam bebeğim. Senin de senin de isim koyacağız. Aslında anneniz babanız koymalı. Anneniz babanız. Evet he, he, kız olmalı. Paytak erkek olsun. Ee, senin ismin Tombili de kız olsun. Senin ismin ne olsun? Senin ismin Koca Kafa olsun. Koca Kafa hoş geldin. Çünkü sadece kafan gözüküyor. Hakikaten baksanıza. Kafası gözüküyor. Neyse gidelim hadi. Gidiyoruz izciler, gidiyoruz. İzcisiniz tıpa dur. Gidiyoruz, gidiyoruz. Benim izcilerim. Bebeğimi de aslında havuçla büyütebilirim de. <laughs> Ama boş ver ya. Ya öyle öyle su gibi akıp büyür. Bir dakika lan, ben yanlış mı diyorum? Paytak yanlış mı gidiyorum? Paytak. Paytak. Tamam, Paytak en zekiniz. Paytak ve babanız. Babanız da. O koyun. Koyuna saldır. Koyuna saldır. Koyuna saldır. Koyun boşuna bakma. Saldır. Benim paytağım saldırır. Oh, yapamadınız. Neyse Tombili de yapar. Büyürsün değil mi? Sen de koca kafa. Sen büyüdüğünde artık ismini değiştirmek zorunda kalacağım. Gidiyoruz. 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 Tombalakla ve paytakla. Trallalala. Köy bulmaya gidiyoruz. Ters mi diyorum lan ben? Yo. Gelin gelin. Ee, bebeğiniz nerede? Lan! Paytak! Paytak geride kalmış. Geride gitmek yok. Sigmalar böyle yapar. Evet şu an bu paytak. Paytak sensin evet. Geri hiç beni bırakmayan paytaktır kesin. Anlaşıldı mı? Paytak baby koca kafayla birlikte kaldın ve çok iyi babalık yapacaksın. Annem koca kafa annen gitti. Annem bizi sattı. Sattı demeyelim de kokusunu alamadı. Havuçla siz beni takip ediyorsunuz. Bunu unutmayın tamam mı? Şimdi o çam ormanına gitmeyeceğimizi Paytak da ve koca kafa da biliyor. Koca kafa sen de böyle şeyleri öğrenmen lazım. Anlaşıldı benim tatlı paytam. Güzel. Hadi gidelim. Ee, oraya gitmeyelim. Şuraya gidelim. Bir de şuraya gidelim. Sanki o yere de gitmemiştik. Sonra ben gidelim demiştik. Ha harita lan niye düşünmedim ben bunu? Bekleyin. Ee, böyle gitmem lazım. Ne yapsam lan? Paytak ee, ne yapsam böyle mi gitsem? Paytak ne yapsak? Ee, şöyle gidersem. Yok lan yanlış gidiyorum ben. Onun için Paytak buradan gidiyoruz. Hadi tıpa dur gidiyoruz. Denirin koca kafayla beraber yolculuk. Dur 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 dur. Burası derin Mariana çukuru gibi. Paytak dur boyulmayın. Lan ben de düştüm. Ayak kaydı. Lan düşüp duruyorum. Paytak ve koca, e, Paytak ve koca kafa gelin bakalım buraya. Size koy. Bak orada kurt var. O kurta sakın sataşmayın yoksa sizi saldırır. Anladınız mı? Paytak anlar bu işleri. Dur dur lan. Dur lan koca kafa koca kafa. Nasıl çıkamıyorsun buradan? Dur dur yardım edeceğim. Paytak senin aklını tüküreyim ben ya. Gel bakayım buraya. Ah, paytak diyorum pardon paytak. Hakkını al. Gelin bakayım buraya. Aferin benim güzel domuzlarım. Domuz bakıyorum ya biraz sapığım. <laughs> Yani İngiliz, Amerikalılar falan sever de ben yemeyeceğim merak etmeyin. Kaybolursunuz artık başka çaremiz kalmayacak. Ve bu havucu size besleyemem çünkü Bir şey yapamam. Ya çünkü havuç biterse bittik biz. Ama yemek kalmamış ki aslında çiğ etler var ama hiçbir şey yok. Havuçlarla gidiyoruz. Gelin bakayım paytakla. Paytak. Paytak nerede? Paytak o kadar küçük mü lan? Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Siz yaparsınız. Gidiyoruz. Gidiyoruz. My name is. Gidiyoruz. Paytak gel gel gel. Koca kafa siz de gelin. Siz de gelin ne lan? O ne lan? Ne oluyor lan? Ana şey geldik. Ne yapacağız biz? Burada kaldık. Mecburen çam, çam ormanına gideceğiz. O ses ne lan? Lan! Paytak! Acil durum kaçın! Zombi var! Ama paytak bakın size saldırmayı öğreteceğim. Bu örnek zombi. Bu zombinin ismine örnek zombi koydum. Öyle bakayım. Gördünüz mü? Çok kolay. Öldürmek çok kolay aslında arkadaşlar. Anladınız mı? Arkadaşlar dedim pardon. Lan! Paytak nereye gittin? Paytak! Gel gel gel. Paytak dur. Paytak neredesin? Paytak. Paytak ses ver. Paytak neredesin? Paytak hayır. Hayır. Paytak. Paytak gitme, zombi öldürmeye çalışmıştım. Paytak. Daha size öğreteceklerim var, gitmeyin. Doğada tek başınıza kalınca ne yapacaksınız? Ha Paytak. Seni gidi seni koca kafalı seni. Ya ikiniz nereye gittiniz ya? Bunun için size <laughs> bunu vermeyeceğim. Bu da kural bir. Size bir şey öğretirken hiçbir yere gitmeyin. İzin verdi. Ancak izin verdim. Aslında hiç size bir yere götürmenize izin vermeyeceğim. Evet. Karlara sakın batmayın. Hakikaten ha. Karlara batarsak bittik. Onun için geri gidiyoruz. Git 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 git. Sakın madene düşmeyin, tamam mı? Aferin size ya paytaklı benim tatlı bebeğim. Gidelim koca kafalıyla macera. Koca kafalıyla macera. Koca kafa, koca kafa, koca kafa ve videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar şeyler gidelim arkadaşlar ve zil işaretine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomuzda böyle pay bugün sizinle ne yaptık? Bugün sizlerle Paytak ve koca kafayla öğrendik. Ve siz de sevdiniz mi? Yorumlara yazın. Bence Paytak çok tatlı. Paytak'ım benim ya. Vallahi bebekleri çok seviyorum. Yalnız iki tane paytak hiç vücudu gözükmüyor. Öyle bir küçük ki neyse arkadaşlar. Devamı gelecek arkadaşlar. Siz paytaktan daha iyisiniz. Bunların ikisi çok iyisiniz arkadaşlar. O zombiden daha iyisiniz. Tamam.